Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün 20. babamızı okuyup tefekkür etmeye devam edelim. Biyahin ve yayuhin nemuhun esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Manası: Allah'ım, Mabud, Samet, Şehit ve Kafi isimlerin hürmetine benim bütün işlerimi kolaylaştır. Sen bana yetersin. Bismillahirrahmanirrahim. Biyahin ve yayuhun nemuhun esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Biyahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Biyahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Biyahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Biyahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Allah'ım, Mabud, Samet, Şehit ve Kafi isimlerin hürmetine benim bütün işlerimi kolaylaştır. Sen bana yetersin. Biyahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Biyahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. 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 Allah'ım, Mabud, Samet, Şehit ve Kafi isimlerin hürmetine benim bütün işlerimi kolaylaştır. Sen bana yetersin. Biyahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Biyahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Biyahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Biyahin ve yayuhin nemuhin eshaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet.
Bi yahin ve yayuhin nemuhun esaliyen veya aliyen yessir umuri bi saysalet. Bi yahin ve yayuhin nemuhun esaliyen veya aliyen yessir umuri bi saysalet. Allah'ım, Mabud, Samet, Şehit ve Kafi isimlerinin hürmetine benim bütün işlerimi kolaylaştır. Sen bana yetersin. Bi yahin ve yayuhun nemuhun esaliyen veya aliyen yessir umuri bi saysalet. Bi yahin ve yayuhin nemuhun esaliyen veya aliyen yessir umuri bi saysalet. Bi yahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yessir umuri bi saysalet. Allah'ım, Mabud, Samet, Şehit ve Kafi isimlerin hürmetine benim bütün işlerimi kolaylaştır. Sen bana yetersin. Bi yahin ve yayuhun nemuhun esaliyen veya aliyen yessir umuri bi saysalet. Allah'ım, Mabud, Samet, Şehit ve Kafi isimler hürmetine benim bütün işlerimi kolaylaştır. Sen bana yetersin. Bi yahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yessir umuri bi saysalet. Bi yahin veya yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yessir umuri bi saysalet. Bi yahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yessir umuri bi saysalet. Bi yahin ve yayuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yessir umuri bi saysalet. Bismillahirrahmanirrahim. Bi yahin veya yuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yessir umuri bi saysalet. Allah'ım, Mabud, Samet, Şehit ve Kafi isimlerin hürmetine bütün işlerimi kolaylaştır. Sen bana yetersin.
Biyahin veya yuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Allah'ım, Mabud, Samet, Şehit ve Kafi isimlerin hürmetine benim bütün işlerimi kolaylaştır. Sen bana yetersin. Biyahin veya yuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Allah'ım, Mabud, Samet, Şehit ve Kafi isimlerin hürmetine benim bütün işlerimi kolaylaştır. Sen bana yetersin. Biyahin veya yuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Biyahin veya yuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Biyahin veya yuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Biyahin veya yuhin nemuhin esaliyen veya aliyen yesir umuri bi saysalet. Ey Allah'ım, Mabud, Samet, Şehit ve Kafi isimlerin hürmetine benim bütün işlerimi kolaylaştır. Sen bana yetersin.